Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne oynuyoruz? Deniz Kızı. Deniz Kızı hayatı oynayacağız. Deniz Kızı hayatımız olacak. Ve ben kötü olacağım. Şöyle asam bu oldu ama pembe asa olmaz bence kötülere göre. Ben gri alacağım. Şöyle gördüğünüz üzere. Gri bir asam var. Yüz tipim bu kalsın bence. Kötüyüm ya, tam oldu. Saçımı değiştireceğim tabii. Bu çok kötü bir saç. Kötüler şimdi. Nasıl bir saçı olur kötülerin? Ama kesin siyah oluyor, kesin ama kesin. Ay tam kötü oldum. Yani bu deniz kızı oyunu olduğu için ben deniz kızı kuyruğu takacağım. O da siyah olsun. Ay ben siyah kadın oldum resmen. Ay çok korkutucu. Yani ben yaptım ama ben bile korktum. Deniz kızı oluyoruz. Biraz bekletiyor bu. Ay ne oldu bana böyle? Aa, çok güzel bir kötü oldum. Güzel kötü. Şu kanat da güzelmiş de kötüye göre tam bu. Kral tacı olmalı. Oha. Bir de sakız çiğniyorum bu arada. Baya güzel oldu ya. Çok güzel bir kötü oldum. <laughs> Baya güzel. Ay. Kıyafetim yok. Koş. Aa, kıyafet çekmeliyim. Ay kıyafetsiz olmaz bu. Şunu seçeceğim. Ay kapkara oldu. Tam kötüyüm. Şimdi denize cübbala atlayalım. De bu kıyafet kötü oldu. Şu daha iyi geldi. Aynen öyle. Atlayalım şimdi denize cübbala. Denize şuradan başlıyoruz. Ama bu minik havuz diye tahmin etmeyin. Bayağı devasa. Ay suda ne kadar gerçekçi. Bayağı devasa deniz. Oradan atlıyoruz zaten, direkt buraya çıkıyoruz. Yunus'umla beraber yüzüyorum. Gluk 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 gluk. Hiç nefesim... Aa, saçım bu arada mavi olmuş. Değiştireceğim saçımı hemen. Ay kuyruğum da kırmızı olmuş. Ne ara oldu onlar? Arkadaşlar ben görmeden önce görenler varsa söylesin. Yoruma yazsın.
Ay ne oldu öyle? Ben sanırım şu saçı almıştım. Ay. Bunu almıştı. Aynen bunu almıştım. Ve kuyruğunu da şöyle yakından göstereyim hatta. Kırmızı olmuş. Şöyle kıpkırmızı olmuş. De kameradan siyah gibi görünüyor hala. Ama yine ben değiştireceğim. Arkadaşlar bu arada önemli olan, yani ben YouTube'u para kazanmak için yüklemedim. Beni izleyin, beni sevin diye yükledim. Para kazanmak istemiyorum. <laughs> İsteyenler abone olsun. İsteyenler abone olmasın yani. Tamam, böyle denize atlamak gerek aslında. Ben kendimi kıpkırmızı bir şey yapmışım. <clears throat> Üçte benim şöyle bir şeyim var. Onunla yüzmeyeceğim ama. Onu bırakalım. Çok gerçekçi ya. Ay köpek balığı. Ay ama arkadaşlar gerçekten o köpek balığı bizim canımızı yakıyor. Azaltıyor. Şimdi ben hemen bu köpek balığından kaçmak için Yunus'a bineceğim. Ay. Yunus'um gel. Öldürmesin köpek balığı. Ay. De de. Ay. Allah'ım. Hadi hadi gidelim. Ay gitmiyor bu ya. Ben hemen bir eve kaçmalıyım. Şurada gördüğünüz üzere bura bir şehir. Sonra evlere giriliyor. Bura ne kadar da güzel bir ev. Aa, boyama yapmak için bir yer var. <laughs> Aa, yapamıyoruz. Yapılıyor. Güzel. Güzelmiş. Aa, bak şuralarda oturuluyor. Bayağı güzel. Ay ne kadar güzel bir oyun. Ben hayatımda böyle güzel bir oyun görmedim bu arada.
Videom biraz kısa olabiliyor. Ay burada okul. Farklı MX bir şey bir şey yazıyor. Görebiliyorsunuzdur. Güzel. Arkadaşlar yine videom uzun olmasın. Görüşürüz. Herkese görüşürüz.